İnfarkt, MI ve SI tüm ölümlerin %50'den fazlasını oluşturur. Pulmoner infarktüs, bağırsak infarktüs ve ekstremitede iskemik nekroz. %99 trombotik veya embolik arteriyel oklüzyon, lokal vazospazm, aterom plağına kanama nedeniyle genişleme, dışarıdan bası diğer nedenler. Venöz trombozis sonucu infarktüs tek venöz çıkışı olan organda testis over oluşma eğilimde. İnfarktüs tipleri renk ve mikrobiyal enfeksiyon olup olmamasına göre. 1. Kırmızı hemorajik, 2. Beyaz anemik ve ayıran septik veya aseptik. Kırmızı infarkt, ven, çift sistemden beslenen doku, gevşek yapılı doku, akciğer, ince bağırsak ve over testis torsiyonu. Beyaz infarkt ise arterden and arteriyel beslenen doku, solid yapılı doku, kalp, dalak ve böbrekte arter tıkanıklığı. Kırmızı infarkt ven, beyaz infarkt arter. Normalde tam tersi olması gerekiyor, değil mi? Kırmızı infarktüs venöz tıkanıklıkta, over testis torsiyonu gibi, gevşek dokular kanın toplanmasına izin veren akciğer, beyin gibi, dual dolaşım, akciğer, ince bağırsak, daha önceden konjesyon olan dokular, daha önceden arteriyel tıkanma ve nekrozun olduğu yeniden dolaşımın sağlandığı durumlar. Beyaz infarktüs 3. Uç arteriyel dolaşımlı veya solid organlar, kalp, dalak, böbrek. Tüm infarktüsler apeksi tıkanan damarda kama şeklinde. İnfarkt histoloji stabil veya labil dokularda stromal yapının korunduğu periferden parankimal onarım sonunda nedbe veya skar, beyin, iskemik zedelenme, likefaksiyon nekrozu, kalp kapağında bakteriyel vejetasyon parçalanmasıyla emboli veya nekrotik doku enfeksiyonu eklendiğinde gelişen embolizasyon septik infarktüse neden olur. Bu olgularda infarkt apseye dönüşür. İnfarkt klinik, minimal etkiden ölüme. En önemli belirleyiciler: damarlanma biçimi, tıkanıklığın gelişim hızı, dokunun oksijene duyarlılığı, kanın oksijen içeriği.
Damarlanma biçimi akciğer, karaciğer, çift dolaşımlı, el ve ön kol ulnar radyal dolaşımlı, hipoksiye dirençli. Böbrek ve dalak uç dolaşımlı, hipoksiye duyarlı, hemen infarkt olur, beyaz infarkt. Bir damarlama biçimi akciğer, karaciğer, çift dolaşımlı, el ve ön kol ulnar radyal dolaşımlı, hipoksiye duyarlı dirençli. Böbrek ve dalak uç dolaşımlı, hipoksiye duyarlı, hemen infarkt olur, beyaz infarkt. 2. Tıkanıklığın gelişim hızı. Yavaş gelişen tıkanıklık alternatif kanlanma yolları oluşturabilir. İnfarkt oluşumu azdır. Kolateral dolaşıma olanak tanır. Yavaş gelişen tıkanıklık alternatif kanlanma yolları oluşturabilir. Yavaş gelişen tıkanıklık alternatif kanlanma yolları oluşturabilir. 3. Dokunun oksijene duyarlılığı. Geri dönüşsüz hasar, nöron 3-4 dakikada, miyokard 20-30 dakika, fibroblast saatler sonra bile canlı kalabilir. 4. Kanın oksijen içeriği. Anemik ya da siyanotik hastalıkta önemsiz bir daralma bile infarktı neden olabilir. Miyokard infarktüsü. Kardiyak miyositler enerjiyi tamamen oksidatif fosforilasyonla sağlar. Tüm dokulardan daha çok O2 harcar. Koroner venler en düşük O2 oranına sahiptir. Kan akım artışına yanıt endotel hücrelerinden nitrik oksit ve adenozin ile vazodilatasyon sağlanır. Miyokardiyal oksijen ihtiyacı ile koroner destek tedavi arasında denge bozulursa iskemik kalp hastalığı oluşur. Yani endokardiyumdan dışarı doğru iskemi gelişir. Ateroskleroz kan akımını azaltır. Nitrik oksit ve adenozin üretimini azaltır. Afterload artarsa, yani sistolik damar basıncı artarsa hipertansiyon, aort stenozu olur. Hipertrofi, miyokardiyal oksijen ihtiyacı artar, koroner tedavi yetersiz kalır. Sistemik hipoksi, hipotansiyon, şok, anemi, karbondioksit intoksikasyonu yapabilir. Miyositlerde 30 dakika sonra irreversible hasar yapar. İnfarkt alanı fibrozisle iyileşir, kalp yetmezliği gelişebilir.